Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber e, Rubinum Metin iki bölüm üç kısmındayız. <clears throat> Bugün simya yapacağım. yüz altmış yüz elli iki tane kor var. Bunları açalım. Korları açtıktan sonra şu kuşakları, gördüğümüz kuşaklara basacağız. İnşallah on emşe kadar bir gideriz. beş emiş üstünde var. Onlarla da işte <clears throat> geçer inşallah tekte. Dün taşları falan sattım. Pazarda da bir T yüz kırk dört M falan var. Yine taşları kastım biraz. Dün hani bölüm ikide gösterdiğim taşları sattım. Onu diyeyim kısaca, öyle diyeyim. <clears throat> Şöyle bir bakalım. Tamam. İnşallah bir efsaneviye kadar gider ya. O kadar kastık, bakalım gidecek mi? İlk şunları şöyle bir şey yapalım. Pardon, biz bundan basmıyorduk. Kusura bakmayın. Arındırma mı diyorduk? Ha, yok. Bunu demiyorduk ya. Yok, bu da değil. Lan bunu diyorduk ya. Şöyle beş tane hemen koyalım. Bunların hepsi parlak mı lan? Arındır diyoruz. Şöyle beş tane daha koyuyoruz. Arındır diyoruz. beş koy, arındır. üç tane oldu. Bir tane Ender'e gittik. Burada beş tane var değil mi galiba? Aynen. Tamam, bunu da arındır dedik. Oo, iyi iyi. üç tane böyle Ender. Bir tane Ender çıktık. Lycanlara karşı zeka. Şimdi buraya o güzel. Bir tane antika yapacağız herhalde. E, efsaneviye kadar gitmeyecek gibi ama ne de duruma bağlı. Bakarsınız olur. <clears throat> Şöyle <clears throat> basalım. Son beş bunda bastık. Unutulmuş. İyi, iki tane de lan. <clears throat> Arkadaşlar hala hastayım. <clears throat> O yüzden kusura bakmayın. Daha tam iyileşemedim. Burada iki tane iyi. Bir tane antika oldu. Fazla şey yok. Buradan ender çıkar anca. Fazla yok çünkü. Şöyle basalım. <clears throat> Öksürdüğüm için kusura bakmayın yani. Yapacak bir şey yok. Buradan da bir tane bastık ender. Buradan bir tane oldu. Ha, en sevdiğim bu zaten benim. Safir mi ne artık? Ben bu şeyi seviyorum.
Şunları bir bitir, bitirelim de. İki güne yüz elli kor kastım ya. İki günlük emek işte. İki günle bir buçuk de para filan. Daha yeni başladığım için öyle, yoksa daha fazla olabilir. Siz bakmayın şey olduğuna ya. Bunu mu tıklıyorsun? Ha tamam. Aha. Bir tane. Ulan lan. Yanlış. Oğlum ne oldu lan? Allah Allah. Durun bir beyler, şunu bir kapatıp açalım bakalım. Neyse, bunda hiç olmadı bile. Arındırma diyoruz. Şöyle şunları sağ tıklıyoruz böyle. Tek tek götürmeyle uğraşmayın. Bil-, bilmeyen varsa öğrensin. Böyle sağ tıkladınız mı gidiyor otomatikman. Tamam. Yönetilmiş. Ortalama kaç? Ortalama zarar bir bir. <clears throat> Ortalama bir. Ender bir oldu. Buradan da güzel bir şey çıkar. Buradan da ya full ender oldu ya. Neyse, bir yüz elli iki tane daha kastığımızda artık efsanevi yaparız. Efsanevi de sizlerle beraber yapacağız. Oklardan kritik canlılık. Tamam. Bitti. Şimdi ne yaptık? Ender'den birer tane hepsinde. Aa, bunda ender bile yok. Ama durun bir. Böyle oluyor mu? Ha, oluyormuş. Tamam, bundan da ender bir tane oldu. Bundan ender, bundan antik oldu. Bu iyi gitti. Bundan bundan da ender oldu gördüğünüz gibi. Ama unutulmuş da bayağı kaldı. Ya hepsini yok. Aa, kalmamış. Neyse, şimdi gidelim bir de kuşaklara basalım. Dün adam şu el için şeyi kast, e, el kostümü sattı. Artık ne diyorsunuz ben bilmiyorum. Adam otuz eme verdi. Dedi lazım mı? Dedim lazım. otuz eme verdi. Şu an Madness Sky'a yakın bir damage ile vuruyorum. Ben C ikideyim. <clears throat> Şimdi bizim kuşağı bir çıkartalım. Kombine. Şimdi ben bunu seviyorum ama sarıyı kullanalım. Aa pardon, taktık biz. Çıkart. Şöyle şunu bire koy. Pardon. Neyse geçsin de, geçmedi zaten. Bunu bire koyup bunu buraya koyalım. İnşallah geçer. Geçmedi ya. Bir tane kuşak alalım arkadaşlar. Bir tane yapıp basacağım. Arama diyelim. Şuradan e, kostümler, omuz kuşakları. Şöyle yok mu ya? C ikide kuşak mı?
Heh, çıktı. Oha. Zarif yüz altmış eme satıyor adam. Ha, basit var şurada elli bire. Bir tane alalım. Ya da şurada şunu alalım. elli. bir M de bir M'dir. Bir tane daha alalım mı? Yok, gerek yok. Geçer meçer. Bir de zarar etmeyelim. <clears throat> Pardon ya. Ben bugün niye böyle çok karıştırdım şeyleri? Kombin ile bunu ikiye koy. Bunu bire koy. Hadi bismillah, geçti. Şimdi bunu buraya koy. Hadi be. Hadi be. Hadi be. Geçmedi be. Neyse arkadaşlar, şimdi ne yapalım? Video kaç dakika olmuş bakayım. yedi dakika olmuş. on, on dakika falan tutmaya çalışacağım. Gidelim biraz metin falan keselim mi? Bakayım bir ne yapalım. Aynen gidelim bir metin keselim şuradan ya da para çekip kuş-, kuşak mı bassak? Ya boss keselim, boss varsa bir gidelim bakalım. Ee, ben hangisini kesiyordum? <clears throat> Bir örümceğe gidelim. Burada adamlar var ya, adamlar bize bırakır mı? O şuradan tıkla. Flaming Chunk muydu? Hangisiydi ya? Buydu galiba, dur. Burada genellikle kesmiyorlar. Ben bugün bayağı bir kestim. O, o üç tane kuşağı o şeylerden çıkardım. Bossan şeyinden. Para vermedim, sadece daha demin bir tane verdim. O da zaten geçti. Ama sonra beş emişle bastığımda geçmedi. Arkadaşlar böyle arada sırada ışınlanırken şey oluyor. Ben a, a, oyundan attı. Ben girdiğimde şey yaparım. Arkadaşlar boss'a gittim, yoktu. Boss ışınlanma yüzü şey bitti yani hakkım. Şimdi şöyle şöyle ayarı çekelim. Ben ne yapacağım diye düşünüyordum. Unutmuştum. Şu yırtma beceri için şey okuyacaktım. Şöyle çağıralım bakalım. Niye düştü bu damage? Allah Allah. He. yedi buçuk K'ya çıktı yine. yüz yirmideki sa-, şeyi bitti Şebnem. Onunla sekiz K'yı görüyordum. sekiz buçuğa kat neredeyse. <clears throat> Yürü taştan okuyacağız şöyle yırtma için. Şöyle. A, G iki oldu. Şöyle toplayalım da. Hadi G üç güzel gidiyor şu an. <clears throat> A, G dört mü oldu? Oo. Arkadaşlar bu soğanda cadı çıkıyor. Rahat kesiliyor. Kork yani kesemem diye düşünmeyin, şurada çıkıyor. Ben kestim. İçinden bir tane sandık atıyor. Ne, Kızıl Ejderha sandığı mı neydi? Şöyle agresif takılmayalım, adamlar kesmesin.
<clears throat> Oha, cidden yanmadan geçiyor lan. Şu kırmızı kurtulun da bayağı bir yanmıştı, bunda cidden yanmadan geçiyor. Aa, yandı. Şöyle Metin önümüze düşmüşken keselim. Hadi. G kaç oldu şu an? G altı mı? G altı olmuş. Nevzin falan bitti ya. G yedi olsun bari. Hadi son şey zaten. Son baş basışımız geçmedi ya. G yedi, G altıya kadar gel. G altıdan sonra geçme. Son bir tane daha hakkımızı kullanalım yine izinsiz. Geçmedi. on bir ta on tane ile G altı yaptım, yine iyi tabi. Açıkmış şeyler, açıkmış. <coughs> Arkadaşlar Efsun esinleri sekiz M'den falan yani aşağı satmıyorum. Genellikle sekiz buçuk sekizden satıyorum. Ucuza kurmayın bence. Tabi acil lazımsa para kurabilirsiniz. Yine size kalmış. <clears throat> Biraz <coughs> şöyle metin keselim. beş dakika falan keselim. Ben yine bir bakayım şu kaç dakika olmuş. on dakika olmuş. beş dakika keselim. beş dakika içinde kaç tane bu sandıktan çıkartış yapalım. Şöyle eldiveni takalım da. otuz dakikalık zaten. Gittim bugün Kızıl'a metin kestim. Bir tane direkt attı içinden. Teci de attı. Şöyle takalım şunu. Hey adam. Hi. Galiba böyleydi, tam bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar ben diyalogları yapmaya çalışacağım. Yani video dışında bugün. Bugün bitirmem lazım yani levelime kadar hepsini. Sonra level kasmaya falan başlayacağız. Diyalogları yapayım yavaştan. Yan çar açacağım ya da çünkü denedim, ok dişi düşmedi. Bayağı bir kestim slot. Yan çar açacağım otuz level. Alacağım görevi, takır takır düşsün. Bu çara hak vereceğim sonra şeyleri, ok dişlerini falan. Vereceğim, basacağım buna da. Zaten sonrası düşer. elli beş level çar. Sadece bir ok dişi düşmüyor şu anlık. Hırsız eldiveni taktığımızda bayağı bir şey düşer metinden. Genellikle düşüyor zaten. Görüyorsunuz. Şöyle bir ilerleyelim. Belki buz cadısı falan görürüz, cadı madı. Aa, cadı var mı? Yok. Şimdi şurada. Aa, varmış ama adam kesiyor. Dalayım mı? Bir C'ye atalım, belki C üçte falan da vardır. Varsa bir keselim. Adam iki saattir kesemiyor. Köşeye sıkıştırsa zaten üstten takır takır kesiliyor.
Ben iki dakika sürmeden kesiyorum. sekiz K yiyor zaten. Yok pardon, cadı dört buçuk K yiyordu. Başka bir boss sekiz K yiyordu. Ya yine takıldı ya C atarken. Arkadaşlar ben durdurayım da bir dakika geçtiğinde şey yaparım. Evet arkadaşlar, ben sandık kastım. Videoda kasacaktım ama videonun dakikasına baktım, on üç dakika olmuş. on beş dakikaya kadar kasamazdık. Ben de şimdi bunları açacağım. <clears throat> Böyle tek tek böyle basalım. Aa, tek de tek yüzük attı. Kor attı mavinci. Bir tane binek at ulan ya. İyi, bu yetmiş beşten gidiyor, bu da altmışa elliye arası gidiyor. Yani çekiyorlar. <clears throat> Bir loncaya sorarım, lazım olan varsa loncadan birine veririm. Yoksa satarım. Bugünlük bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Videoların devamını istiyorsanız beğenmeyi, abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın. Herkese iyi günler.